Abi hoş geldin.
Hocam hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Yalı Çapkını elli dokuzuncu bölümü konuşuyoruz abi. Pelin ölmedi.
E tabii ki hani ölse dahi geri dönebilecek gibi bir his de vardı mesela içimde. Yazarın gözdesi bence o karakter baktığımızda. Ve bu bölümde ona dair de çok da bir şey görmedik. Evet bir çıldırdı etti falan ama tekrardan bir Ferit'le görüşmesini izleyemedik bu bölüm mesela. Bence son bir görüşme yaşayacaklar aralarında. Bölüm sonunda da bir hastaneden kaçma mevzusu vardı. Ama şunu gördük. Koca bölüm boyunca tek beğendiğim sahneydi. Ferit karakteri zaten Güngör Bey'in elinde genellikle fena yazılmayan bir karakterdir. Abisinin mezarına gitti ve orada aslında kendi iç sesiyle bir diyalog yaptı.
Abisi demişken abi elli dokuzuncu bölümü nerede açtık? Fragmanda da gördüğümüz gibi mezarlıkta açtık. Biz zaten fragman incelemesinde seninle söylemiştik. Fuat'ın mezarına gidecek Ferit demiştik. Pelin'in ölmediğinden de bahsetmiştik. Birçok insan Pelin'in öldüğünü de düşünmüştü. Hatta Yalı Çapkını kendi YouTube sayfasında Pelin'in vedası gibi paylaşımlar yapmıştı video üstünden. Ama Pelin ölmedi ve Fuat'ın mezarında senin dediğin sahneye geldik.
Evet, o sahnede aslında hani Pelin'i artık kafasından da çıkardığını, Pelin'in onu elinde oynattığını falan anladı artık. Kendisi de en büyük engel oydu, onu göremiyordu bence hayatında. Hani çünkü Pelin bir yüktü, çıkıp geliyordu hayatına ama hep bir yükümlülüğü vardı eski ilişkisinden olduğundan dolayı. Ama şimdi artık Ferit için Nevra engelini de açtığında Seyran mevzusunda hiçbir engel kalmadı. Nitekim bölüm boyunca da Ferit'in eski hallerine, o mutlu hallerine dönerek babası hapiste olmasına rağmen Seyran'la eskisi gibi flörtleşmeye çalıştığını gördük ama Seyran için durumlar bu kadar kolay değildi çünkü onun bir fedakarlık yapıp Akın'la birliktelik yaşayıp aslında Ferit'in babasını kurtarma gibi bir misyonu vardı. Ama onun harici Ferit'teki işler iyi yolunda giderken ve mantıklı giderken şu an Seyran özelinde bölümlerdir dediğimiz her iki senaristinde yazmayı başaramadığı bir karakter yazımı devam ediyor. Bence bütün izleyicilerin canını çok sıkıyordur. Özellikle kadın izleyicilerin canını sıkıyordur. Şimdi bu kız yaşamadığı şey kalmadı baktığımızda ama Ferit'e hemen böyle sarılıyor ediyor, bir onu bir affetti gibi de içinde ama şu an sanki tek engel kavuşamamalarında Akın engeliymiş gibi. Hani ailelerin anlaşması engeliymiş gibi bir fedakarlık yapıyor Seyran. Öyle lanse ediliyor ama ya bence bu kadar kolay affedilemezdi yani bu durum. Sonuçta kız neler yaşadı ya, babasının başına gelmeyen falan kalmadı. Ferit'in neler yaptı ortada, kızı bir başına nerede bıraktı falan. Çok kötü şeyler yaşadı hem fiziksel hem mental olarak. Palyaço yaptılar kızı ya bu dizide. Bu kadar kolay mıydı hemen her şeye dönmesi? Hani kendi ayakları üzerinde duran bir karakter olacaktı, parasını kazanacaktı, edecekti. E şimdi baba evinde oturuyor yani. Hani ben bu mantığı çok çözemiyorum. Bu kızın okul mevzuları falan ne oldu yani? Onun üzerine bir kara bulutlar var. Çok üzücü.
Bölümün detaylarına geçmeden önce aslında şunu tartışmak istiyorum seninle. Geçen hafta dizi reytinglerini yükseltmişti. Hatta totalde de birinci olmuştu. Fakat bu hafta tüm kategorilerde neredeyse bir buçuk ikiye yakın puan kaybetti. Ben onu şuna yoruyorum. İnsanlar televizyonu Yalı Çapkını için açtı. Ferit'in mezarlık sahnesini gördüler. üç gün sonra ibaresini gördüler.
Aa çok güzel başladı derken Pelin'in kadraja girdiğini gördükten sonra bence kanalı değiştirdiler ve diziyi terk ettiler. O bir buçuk iki bandındaki kaybın bu olduğunu düşünüyorum.
E tabii çünkü çok fazla yan hikayeyi iki üç bölümdür ana hikayenin içerisine dahil ettiniz. Ve buradan da bir şey de çıkmıyor. Hani diyoruz ya biz bu dizide yüzleşmeler çok az. Olduğunda da çok bir yere de varmıyor. Aslında bölümler boyunca süren hikayelerin birazcık daha ilerleyip yeni de hikaye açılımları eklenerek gereksiz bir şekilde devam ettiğini gördük. Bölümde çok şaşırtıcı bir şey de olmadı. Yeni bir şey de çok fazla görmedik. Bir geçiş bölümü gibi bir bölüm izledik. Bu yüzden de gerçekten iki saat otuz dakikalıkta hiçbir şey yoktu. Bölüm süresi de o kadar uzundu. Bir de dediğin gibi çarpıcı bir olay da yaşamadığımız için geçen bölüme nazaran. Geçen bölümde zaten aslında bir çocuğun düşme olayı, Pelin'in yaşayacak mı yaşamayacak mı olayı vardı. Yine o da çok büyük bir olay değildi, hepimiz biliyorduk. E bu bölümde de hiçbir şey olmayınca o sahne dışında, ilk baştaki mezarlık sahnesi dışında hani bir yere çok bağlanmadı. Sondaki muhabbetin de olacağını biz bölümün gidişatından biliyorduk hani. Seyran böyle bir şey konuşacaktı çünkü kurtarmak istiyor bir yandan da kendisini sorumlu hisseden bir karakter. Gerçekleri söyleyemeyecekti.
Aynı hikayeleri tekrar görünce seyirci, bir de o hikayelerin kapanmadığını görünce diziyi izlememe kararı alması bence çok normal. Çünkü senin de biraz önce dediğin gibi ne bir yeni hikaye açılımı var ne de bir hikayenin kapanması var. Aynı şeyler dönüp dönüp duruyor ki elli sekizinci bölümde aslında bir hikaye kapanıyor gibi olmuştu. O da Pelin hikayesiydi. İstiyorsan biraz detaylarına inelim. Pelin aksıyla başlayalım. Şimdi Pelin yoğun bakımdan çıktı ve çocuğunun öldüğünü öğrendi. Ama buradaki ana olay bebeğin Serter'den olmasından dolayı Pelin'in içinde bulunduğu psikolojiydi. Zaten şunu öğrendik. Bebeğin Serter'den olduğunu öğrenen Ferit de yaklaşık iki üç gündür de ne Pelin'i arıyormuş ne soruyormuş. Hastaneye de gelmiyormuş. Bu da aslında Ferit'in her şeyin farkına varmasına yol açtı. Pelin'in ne dolaplar çevirdiğini de az çok öğrenmiş oldu aslında Ferit. Ama sadece Serter kısmında öğrendi. Sacide sahnesiyle alakalı hiçbir şey öğrenmedi. Pelin'in yaptıklarını aslında hala bilmiyor.
Ya bu saatten sonra bilse ne olur, bilmese ne olur'a da geldi bir noktada. Ferit bu kadar artık kafasından attıysa bu olayı bilince de ne geçecek eline çok da bilmiyorum ama yine de oraya bağlayacaklardır o karakteri getirdiklerine göre. Benim için hiçbir etkisi yok. Bu bölümde de çıkabilirdi artık. Ya da Serter'le mutlu olup da gidebilirlerdi ama Serter'in de diziden çıkmadığını gördük ve Ferit'le de bir kapışmaları oldu.
İşte tam o noktada da bu Pelin'in hikayesi yeni bir hikaye açılımına yol açtı. Ve istemediğimiz bir hikaye açılımıydı bu. Serter oğlunu kaybetmenin acısıyla Korhanlara bir savaş açtı. Ne gördük o noktada da? Ferit'e bölüm sonuna doğru bir kumpas kurmaya çalıştı. Ona silah çekti. O sırada Akın devreye girdi. Sonra bölüm sonuna gittik, tabii onu konuşacağız ama Serter de artık Korhanlara karşı bir tutuma geçti. Bu arada çok ufak bir detay daha var. Pelin hastaneden de kaçtı.
Evet yani gerçekten çok ağır bir ameliyat sonrası üç günde iyileşip hastaneden koşa koşa çıkıp taksiye binebilmek de İnanılmaz bir mantık hatasıydı. Onun harici e, biz Serter'in bu olayları yaptığını izlemiştik ilk sezonda da. Sonra Halis Ağa olayları çözmüştü. Şimdi Akın karakterinin de aslında yaşadıkları veya dönüşeceği karakter de Tarık gibi olacak baktığımızda. Yine bir silah mevzusu gördük. Yine Ferit'e silahlar çekildi. Yine patlamayan bir silah izledik orada. Ya ben artık aynı şeylerin dönüp dönüp dolaşmasından sıkılıyorum yani. Hani senaristin içinde bir döngüye düştüğünü görüyorum paralel yazmaya çalışırken ve elindeki karakterlerle bize hep aynı hikayeleri ısıtıp ısıtıp sunuyor. Yani ikinci sezonda yirmi üç bölüm yayınlandı. Kendisi bir on üç on dört bölüm yazmıştır baktığımızda. İlk sezondaki şeylerin aynısını yazıyorsun. Kapat bari bazı şeyleri. Yeni eklemeleri de istersen konuşalım. Yeni hikayelerdeki o saçma sapan muhabbetlere bence bir girelim. Birazcık daha yüzümüz kızarsın istersen.
Nevra meselesi var. O da farklı bir noktaya gitti. Mağaza işi halloldu. Ferit Korhan markasını çıkaracak. Ama o noktada ilginç bir durum var ki spor salonunda Suna ile Asuman ve daha öncesinde gördüğümüz Asuman'a bir yeni spor hocası geldi. Nevra da oyun düzenleme kafasında sanki.
Evet ya, o spor hocasını belki bir noktada kullanabilir bilgi almak için. Ailenin içerisine sızmak istiyor yani, yeni Pelin yaratılıyor. Yani Nevra'ya bir altyapı kurdular bölümler boyunca. Zaten oyuncunun O G M'yle de sıkıntısı vardı bir noktada, sonra çözüldü falan, bunlardan bahsetmiştik. Şimdi onu ilerleyen bölümlerde daha çok göreceğiz. Pelin'in yavaş yavaş hikayeden çıkmasıyla birlikte Seyran daha çok Akın'layken Ferit de hani bunlara karışırken bir noktada Nevra onun başının etini yiyecek. Dükkanı açmasına izin verdiği için de bir borcu olacak da Ferit'in bir noktada. Halis Ağa da beğendi mesela Nevra karakterini. O yüzden de Ferit biraz bunların arasında kalacak gibi duruyor bu ikilemler arasında. Hani dedemi memnun edip kariyerime mi bir noktada devam edeyim, yoksa hayatımın aşkı da beni birazcık bloklamışken yine de onun mücadelesi mi vereyim gibi bir hikaye aksına gidecek o dörtlü arasında.
Suna tarafına geçelim istersen. Suna falcının artık manipülasyonu altında. Falcı onu parmağında oynatıyor gibi bir durum var. Suna da farklı kafalara doğru gitmeye başladı. Artık Ferit'e karşı bir boş olmadığını fark ediyor. Kaya'dan da boşanmak istediğini Ferit'e beyan etti. Ferit'le bir orada konuşması olmuştu. Onu bekledi gece. Suna da artık yavaş yavaş Günger Bey'in en başından beri istediği bu SeyFer ilişkisinin içine dahil olacak gibi gözüküyor.
Abi bilmiyorum, bir de mesela şimdi programı eskiden beraber yaptığımız arkadaşım da mesela bana ilk sezonda diyordu ki ben olsam Suna ile Ferit'i bir yapardım yani senaryoda diyordu. Demek ki senaristlerin kafası biraz Türk dizi mantığında yazdığımızda biraz böyle de çalışıyor sanırım. Daha totale yönelik bir fikir yapısı da bulunuyor. Bunun altyapısı da sanırım kardeşler arasında bir çatışma yaratmak olabilirdi. Bu sezonda aslında biz karakterler arasında bir çatışma izledik, Seyran'la Suna arasında bir kıskançlık mevzuları ilk bölümlerde. Şimdi bu bölüm açık açık Suna'nın Ferit'e bayağı yürüdüğünü gördük ama Ferit'in cephesinde Ferit tamamen onu aslında bir yakın arkadaşı olarak görüyor yani. Bu bölüm en çok üzüldüğüm şey ama Kaya'nın durumuydu. Çocuk yatağında böyle ağladı. Duvar arasından ikisinin konuşmasını falan dinledi ve Ferit'in boş olduğunu biliyor Suna'ya karşı ama Suna'nın Ferit'ten çok hoşlandığını görüyor ve tercih edildiğini biliyor ve Suna çok ağır bir cümle kurdu. Bizim çocuğumuz hiçbir zaman Korhan olmayacak, yapmanın anlamı yok ki dedi yani bu bölüm. Aynadan da bunları gördük. Yani evet, Kaya ile o zaman Niye bunları birbirine yaptınız senaryoda? Ben de bunu sorarım.
Ki güzel bir birliktelikti.
Kesinlikle öyle.
Orhan hapiste aksıyla devam edelim. Artık o aks hapis dramasına doğru gitmeye başladı. Sürekli bir katakulli dönüyor Orhan'la alakalı. Hep ona bir kumpas kuruyorlar. Bu sefer de bir gardiyan üstünden kumpas kurulmaya çalıştı. Gardiyan diziye girdi ve çıkması galiba bir oldu. Kont Ziya'nın tanıdığıymış o da. Sakla Beni dizisinden zaten geçen hafta da konuşmuştuk seninle. Tamer Levent'in oynadığı Kont Ziya karakteri diziye konuk oyuncu olarak dahil oldu. O noktada bizim öğrendiğimiz yeni detay şu. Halis'le Ökkeş arasında çok büyük bir husumet var. Sanırım Ökkeş Halis'in onu dövmesi sonucu artık çocuğu olamaz bir noktaya gelmiş. Bu da onu Halis'e karşı hayatının en büyük düşmanı olarak bellemiş durumda. Orada da bir mafyatik bir çekişme var. Geçen senelerde de gördüğümüzdü aslında bu.
Aynı olayı izledik ya. Onda da sakat bırakmıştı adamı Hatice mevzusu yüzünden. E şimdi de farklı bir karakterde de yine bir çocuğu olamama üzerinden bir olay bağlamışlar. Abi neden ya? Yani neden illa bir aile sokup böyle bir şey yapmamız gerekiyor ki? Bir aile zaten çok sorunlu orada Korhanların iç cephesi. E tam bırakın içlerinde birbirlerini yesinler. Niye iç savaşını izleyemiyoruz bunların? Yalıda geçen bir şey izleyemiyoruz.
Orhan Korhan aksında şöyle ilginç bir durum oldu. İfakat Şehmuz'la kafede buluştu.
Abi işte bak gerçekten uzun zaman sonra bir gözlüklü bölüm yapmak istemiyordum. Gözlüğüm şu an yanımda olsaydı takardım. O sahnede ya bir de alenen yürüyor adam ve o kadar kötü ki oradaki diyaloglar çok cringe yani hani baktığımızda. Ya Güngör Bey birazcık buna salmış gibi de o tarz yan hikayeleri artık yanındaki arkadaş mı yazıyor bilmiyorum ama biraz yandaki odaya daha çok endekslendi, yeni dizisi de çıkacak, onu da inceleyeceğiz. Ya biraz o sahne bilmiyorum, insan onu yazarken biraz çekinir ya. Çünkü hemen geldiler konuştular ve direkt çok saçma diyaloglar izledik orada. Gereksiz bir sahneydi ve utandım izlerken ben.
Bir ufak detay daha var. Abidin ile Şefika'nın kızı arasında zaten Şefika'nın kızı diziye girdiğinden beri konuştuğumuz bir şey olacak belli.
Bir karakter giriyor, unutuyorlar ama onu sonra tekrardan çıkartıyorlar. Aa dur bari şunu şunu yapalım diyorlar. Buradan da acaba Suna'yı mı bir kıskandırma şey yapacaklar Suna Ferit'le birlikteyken? Abidin'in durumunu görecek ve arada mı kalacak yani? Tekrardan iyileşme sürecini oradan bağlayacaklar kızın.
Yani şunu anlamadım ben. Şefika'nın kızı diziye gireli iki aya yakın oldu. E şimdi mi aklına geldi yani?
İşte Suna'dan bütün ipler kopartılınca kendisi açısından Abidin abinin de herhalde bu bölüm bir rüzgarlar esti. Ama yani işte.
Onun dışında tabii bol bol SeyFer sahnesi üzerimize atılmıştı. Zaten geçen hafta yine fragman incelemesinde de konuştuğumuz gibi bu bölümde çok fazla SeyFer sahnesi görebiliriz dedik. Önce kafe sahnesi, sonra sahilde yürüme, sonra bir daha bir kafe sahnesi derken çok fazla SeyFer de gördük. Parktaki SeyFer sahnesi için şunu demem lazım.
Özlemişiz.
Bence de özlemişiz. Tabii ki de çok fazla ardı ardına eklenince bir bölümde çok bir anlam ifade etmedi. Ama şunu da hesaplamışlar. Senaryo biraz matematik işi olduğu için reytingler biraz yükselince daha çok SeyFer atalım dediler. Okey. Ama yine de bir şey olmadı fazla olması. Aslında normal sayıda olup etkili bir ilerleme olması gerekiyordu. Biz dört kere olması aynı bölüm içerisinde fazla geldi. İki kerede de sen bunu anlatabilirdin gayet ve güzel olurdu. Belki o sahneleri biraz uzatırdın aralarındaki. Ama hakikaten özlemişiz. Güzel oldu bence de.
Sensiz bir hayat yaşamak istemiyorum dedi Ferit.
Ya zaten bence yaşayamaz bu saatten sonra. Çünkü hayatında tek güvenebildiği bir zamanlar insan Seyran'dı baktığında. Hani sevgiyi falan da aşan bir şey o arada. Bir hayat arkadaşlığı onun için. Ve bunun farkına en sonunda vardı yani. E Seyran zaten çok öncesinden varmıştı ama kendisine kabul ettiremiyor, yediremiyor yaşadıklarını haliyle, haklı. O yüzden de önünde de bir engelle konulunca onun için çok daha zor bir yol. Bence bir de Ferit'in öyle tamam ben sensiz yapamam falan diyor da ya sen bunu göstereceksin o zaman, ama bence boşanma süreci olacak bu dizide.
Boşanma derken de yavaş yavaş bölüm sonuna geçelim istersen. Şimdi şöyle bir şey oldu. Seyran'la Ökkeş Ağa konuşurken Ökkeş Ağa ona dedi ki Akın'la birlikte bir tanıma yoluna gir. Biz bir aile olalım. Ben Orhan işini çözeyim. Bir telefonuma bakar her şey dedi. Seyran da bundan sonra eyvah modunu açtı. Sonrasında burnunun dikine gitme kararı aldı Seyran. O da bölüm sonuna tekabül etti. SeyFer bir yüzleşme gerçekleştirdi. Çok kısa bir yüzleşmeydi ama Seyran şunlardan bahsetti aslında. Akın benim arkadaşım değil. Arkadaşım Ece'nin de arkadaşı değil. Akın'la ben bir tanıma yoluna girdik. Birbirimizi tanımak istiyoruz. Yani sen bu hikayeden devre dışısın dedi. Tabii Ferit de ne olduğunu anlamadan Seyran'la bir bakışma derken de bölüm sonuna geldik. Şimdi burada bir üçlü var. Akın, Seyran, Ferit üçlüsü. Fakat tabii Akın'la Seyran konuşurken şunu da öğrendik. Yani burada bir evlilik olmayacağını, bir anda vazgeçerlerse hemen ailelerin ayağa kalkacağını, bu yüzden Akın da sanki kendince Seyran'ı kendine aşık etme modu olarak ya merak etme biz evlenmeyeceğiz falana getirdi ama belli ki sen Seyran'la bir şeyler yaşamak istiyorsun. Ama merak etme benim evlenme gibi bir niyetim yok gibi ona aslında bir gaslight yaptı.
Kesinlikle çok uzman bir şekilde ilerliyor Akın. Bu bölüm Serter'i sakinleştirdiğinde de gördüm. Ya bence planı gayet kendi içinde gidiyor. Onu çok böyle baby face gibi lanse ettiler ama o bence kesinlikle şöyle söyleyelim, Tarık'tan da beter bir duruma gelecek. Çünkü Seyran'la bir şeyler denediklerinde ondan daha çok hoşlanıp kendisi kaptıracak ve Seyran'ın bütün bunları oyun için yaptığını, kendisinden gerçekten hoşlanmadığını gördüğü noktada balataları yakacaktır ve Ferit'le aralarında büyük bir çatışma olacaktır. Burada acaba Nevra olayını nasıl bağlayacaklar? Ben bunu çok merak ediyorum.
Bu arada şunu da söyleyelim. Bu hafta erken fragman gelmedi. Bu yüzden fragman incelemesi çekmeyeceğiz. Dilersen hemen ilerleyen bölümlerde ne oluru bu videoda konuşalım. Şimdi dedin ki Akın bir şekilde bu ilişkinin içine dahil olacak ve Nevra'yı nereye konumlandıracaklar? Şimdi ben sana ne demiştim? Akın'la Nevra önceden sevgili olabilir.
Bu da konumlanabilir. Nevra bu arada bambaşka şekilde de konumlanabilir. Sunay'la ve Asuman'la arkadaşlık yapıp spor salonu üstünden oradan aileyi bir fethetme yapabilir mesela. Bu önemli bir detay. Fakat ben şunu bekliyorum. Bence Ferit hem Serter kanadından alacağı darbe, ki Akın da Serter'i tanıyor. Orada bir birliktelik var. Hem babası tarafındanki darbeyle Seyran'ın da bu yaptığından sonra kendini çok içeri kapatacak. İşte onu biri açması lazım. Kim o?
Onun anahtarı bence Nevra. Güngör Bey de böyle bir hikaye yazmak istiyor olabilir.
Peki Suna olamaz mı?
Şimdi aslında ben olsam ikisini de katarım işin içerisine. İyice kopartırım olayı ama Ferit'in Suna'ya karşı hemen bu kadar yaklaşacağını düşünmüyorum. Yine onların sahneleri yazılacaktır. Ama ilk bence Nevra ile aralarında belki bir şey olabilir. Nevra, Suna, Ferit arasında bir kıskançlık da ortaya çıkabilir. Ya Ferit bence biraz şu noktada artık yine kafayı dağıtmak isteyecektir. Ne zaman kötü bir şeyler yaşasa, ne zaman reddedilse Seyran tarafından alemlere falan aktığını gördük. Belki Nevra ile ilk yaşamak istemediği durumu bir noktada alkollü bir zamanda bir şey yaşayabilir gibime geliyor.
Peki şöyle bir şey olamaz mı? Hadi Baldız gel beraber çıkalım.
Olabilir, burada da Nevra ile tanışır belki de Suna.
O noktada Kaya delirir.
Kaya da aynen oraya basar delirir. Belki yine bir kavga çıkabilir mesela, güzel.
Seyran'a da bir şey yazılması lazım. Seyran'ın da bu ortamda bulunması lazım mesela. O da Akın'la mesela belki evet. aynı ortamda buluşur. Derken dizideki bütün insanlar aslında bir mekanda buluşarak belki bir kaos çıkarılabilir ki böyle şeyleri aslında yapmayı seviyor Güngör Bey.
Evet, bir de ben tabii ilerleyen bölümde bir Ferit'le artık Pelin'i konuşarak senin aramızda hiçbir şey kalmadı. Artık görüşmeyelim. Ama sen hayatında herhangi bir ihtiyacın olursa Korhanlar olarak sağlayacağız falan tarzı bir muhabbet yapıp artık onu tamamen çıkardığını görmek isterim. Ha yazılır mı yazılmaz mı bilmem. Pelin engeli kalktı hayatında, Seyran'ın artık onu yalandan da olsa kuraldan dolayı istemediğini belirttiğinden dolayı Ferit'in artık bir bağı koptu orada.
Pelin engeli kalktığını düşünüyor musun? Şimdi Serter var. Serter Pelin'le görüşecek ki altmışıncı bölümde yüzde doksan dokuz böyle bir hastane sahnesi olacak. Ondan sonra Pelin'in çocuğumu öldürdüler deyip Korhanlara karşı olabilir mi mesela? Ya da Pelin dışında annesi devreye girerek annesi, Serter, Pelin'i de yanlarına çektikleri bir senaryo olamaz mı?
Herkes de Korhanlara karşı, ben bunu anlamıyorum. Yani tabii ki de Ferit'in başını belki de böyle durumlarla yakabilirler. Ferit de o noktada belki de Nevra ile yakınlaşabilir işte o durumlardan dolayı. Ben Ferit'in birazcık daha dükkan mevzusuna kendisine vereceğini, işine vereceğini düşünüyorum bu sefer daha sorumluluk olarak tek bölümlükte olsa. Ama artık ya Pelin mevzusunu bir noktada kapatmanız lazım. Nereye kadar uzatacaksınız? Tamam, bütün aile fertleri geldi. He, çıkartmak istemediğiniz de aile fertlerini belli. İfakat mevzusunda da gördük çünkü Şeyhmus Bey'le. Orada da Şeyhmus Nüket İfakat arasında bir şey yapacaklar gibi duruyor. Her yerde üçlü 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 var. Ben artık bu sanırım bir yükümlülük Türk dizilerinde sürelerden dolayı yapılan durum. Yani romantik komedi diye de her dizide bunun olması canımı sıkıyor hocam bir noktada. Rakip dizide de aynı. İki hafta önce rakip dizide yaşanan olay Yalı Çapkın'da yaşanıyor. Yalı Çapkın'da bir haftada yaşanan olay bir ay sonra da diğer dizide yaşanıyor falan. Hepsi birbirinden aynı konuları alıp alıp duruyorlar gibime geldi. Özellikle bu aralar hamilelik konusu çok trend.
Onu da bekliyoruz mesela Seyran'la Ferit'in de artık ne zaman olacak? Teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim abi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.